Sağlık sektöründe içerik üretmek ve süreç yönetmek her zaman için oldukça hassas bir konu. Ben de yıllardır sağlık sektöründe hizmet veren bir ajans olarak yeni yönetmeliğin detaylarını özetleyerek sizinle paylaşıyorum. Açık veya örtülü reklam kesinlikle yasak. Bu şu demek oluyor: İçerik üretebilirsiniz ama bu içerik üretmenin de belli başlı kriterleri var. Onlara da değiniyor olacağız. Ama sponsorlu gönderi yapmak yasak. Bilgilendirme sadece konusunda yetkili sağlık meslek mensupları tarafından yapılabilecek. Hasta yorumları, teşekkür mesajları ya da hasta memnuniyet videoları artık reklam sayılacak ve bu nedenle de kesinlikle paylaşılması yasak. Hasta görselleri yani before after'lar belli şartlarda paylaşılabiliyor. Öncelikli olarak hastanın rıza ve onamının alınması gerekiyor. Bunun dışında before after'ın çekildiği tarih net bir şekilde belirtilmesi gerekiyor. Before after'larda herhangi bir oynama, filtre ya da rötuş gibi işlemleri kesinlikle yapmamanızı istiyorlar. Yani olduğu gibi paylaşmanızı istiyorlar. Yine parantez içinde belirtiyorum, hasta rıza ve onamı alındıktan sonra. Ameliyat anı ya da hastanın mahrem görüntüleri kesinlikle paylaşılamayacak. Ama burada şöyle bir soru geliyor akıllara. İşlemi yapan hekim kendini ya da ameliyathane ortamını, steril koşulları gösterebilecek mi? Evet, gösterebilirsiniz deniliyor ama bu biraz yoruma dayalı bir süreç. Yani burada kendinizi paylaşmakta bir sakınca yokmuş gibi adlandırılıyor ama herhangi bir değerlendirmeye tabi tutulursanız, ki inşallah yaşamazsınız böyle bir şey, reklam niteliği de taşıyabilirmiş. Yani burada biraz hassasiyetli davranmak gerekiyor. Çünkü bana göre o maddede bir netlik yok. Ücret, indirim, kampanya ve promosyon duyuruları yasak. Diyeceksiniz ki sağlıkta da ücret, indirim, kampanya olur mu? Var, yapanlar oluyor. Konunun en başında değinmiştim. Sosyal medyada sponsorluk ve öne çıkarma belli şartlarda yapılabilir diyor ama açıkçası bu şartlar henüz belirlenmemiş olabilir. Çünkü yönetmeliğin içerisinde bu şart ve detaylar henüz yer almıyor. Uluslararası sağlık turizmi tanıtımları sadece yurt dışı hedefli ve Help Türkiye logosuyla yapılabilecek. Aykırı paylaşımlara idari cezalar ve erişim engeli uygulanabilecek. Son olarak belirtmem gerekirse paylaşımlar yorum, beğeni ve yeniden paylaşmaya kapalı olmalı. Bu içeriği haberdar olmasını istediğin doktorlara, sağlık hesap yöneticilerine göndermeyi unutma.